İş Sağlığı Güvenliği Risk Değerlendirmesi Yönetmeliği Konu Özeti bir. Bilinmesi gereken terimler var. Kabul edilebilir risk seviyesi, yasal yükümlülüklere ve iş yerinin önleme politikasına uygun kayıp veya yaralanma oluşturmayacak risk seviyesine denir. Önleme, iş yerlerinde yürütülen işlerin bütün safhalarında iş sağlığı güvenliği ile ilgili riskleri ortadan kaldırmak veya azaltmak için planlanan ve alınan tedbirlerin tümüne denir. Tehlike, zarar veya hasar verme potansiyeline denir. Risk, sonuç meydana gelme ihtimali denir. Risk, olasılık ve şiddetin çarpımıyla oluşur. Tehlikeli yoksa risk de yoktur. Riskin tanımında tehlikeden kaynaklana, kaynaklanacak kayıp, yaralanma ya da başka zararlı sonuç meydana gelme ihtimali der. Yani bir tehlikeden kaynaklanması gerekir. Ramakkalı olay, iş yerinde meydana gelen çalışan iş yeri ya da iş ekipmanının zarara uğratma potansiyeli olduğu halde zarara uğratmayan olaya denir. Risk değerlendirmesi, iş yerinde var olan ya da dışarıdan gelebilecek tehlikelerin belirlenmesi, bu tehlikelerin riske dönüşmesine yol açan faktörler ile tehlikeden kaynaklanan risklerin analiz edilerek derecelendirilmesi ve kontrol tedbirlerinin kararlaştırılması amacıyla yapılması gerekli çalışmalara denir. Risk değerlendirmesini işveren yapar. Risk değerlendirmesi işveren tarafından oluşturulan bir ekip tarafından gerçekleştirilir. Risk değerlendirme ekibi kimlerden oluşur? Risk değerlendirme ekibi işveren, işveren vekili, iş güvenliği uzmanları, iş, iş yeri hekimleri, çalışan temsilcileri, destek elemanları, bütün birimleri temsil edecek çalışanlar tarafından oluşturulur. İşveren ihtiyaç duyulduğunda bu ekibe destek olmak üzere iş yeri dışındaki kişi ve kuruluşlardan hizmet alabilir. Risk değerlendirmesi çalışmalarının koordinasyonu işveren veya işveren tarafından ekip içinden görevlendirilen bir kişi tarafından da sağlanabilir. İşveren, risk değerlendirme çalışmalarına görevlendirilen kişi veya kişilerin görevlerini yerine getirmeleri amacıyla araç, gereç, mekan, zaman gibi gerekli bütün ihtiyaçlarını karşılar, görevlerini yürütmek sebebiyle hak ve yetkilerini kısıtlamaz. Risk değerlendirmesi çalışmalarına görevlendirilen kişi veya kişiler işveren tarafından sağlanan bilgi ve belgeleri korur ve gizli tutar. Şimdi testimize geçebiliriz.